Hedefimiz birincilik. Onunla ilgili haftanın 6 günü çalışıyoruz. Müsabaka dönemimiz çok yoğun geçiyor. Çünkü bir hafta içi bir hafta sonu olmak üzere devamlı maçlar arda arda geliyor. Şubat ayında da playoff dönemi var, yükselme maçlarımız. Yükselme maçlarında en iyi sonuçlar alıp hedefimiz bir sonraki sezon Hatay'ı Türkiye Kadınlar 1. Ligi'nde temsil etmek olacak. Bu bağlamda da çalışmalarımız devam ediyor. Belki ileriki dönemde bir sonraki sezonda Hatay'ı temsil eden tek spor kulübü oluruz. Birinciye çıkan ilk takım da oluruz. Biz buraya Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, işte Vakıfbank'ı, Eczacıbaşı'nı burada misafir etmek istiyoruz.
Çok fazla fedakar insanın bulunduğu, bir sürü eksiğin olmasına rağmen Hatay'ın durum ve şartlarını göz önünde bulundurarak yola çıkan bir ekiple çalışıyorum. Bu seneki hedefimiz tabii ki şampiyon olmak, bir üst lige çıkmak.